Sındırgı'yı biliyorsunuz. Yani Haziran'dan beri neredeyse durmuyor. Yani toprak resmen durmuyor.
Durmuyor. Durmuyor.
Ama yine de Sındırgı değil de sanki Antalya, Burdur, Isparta bunlar astrokartografide daha tetiklenen şehirler gibi duruyor. Sanki oraya evet odaklandık ama bir şey gözden kaçırıyoruz. Sanki gibi geliyor.
Orada şeyde söylediğiniz o İç Anadolu hattında Antalya ikinci derece deprem bölgesi daha çok çökmelere müsait.
Evet.
Şeyde olduğu gibi, Nordisk'te olduğu gibi o yine magmanın da getirdiği bir şey.
Hı hı.
Yani şeyler var böyle bildiğiniz obruklar oluşuyor. Durduk yere ortadan ikiye ayrılıyor.
Evet.
Çünkü altı boş. İşte o da ama yine su kaynaklarının azalmasından da var bu.
Tabii.
Yani bu işte, yani hem tabii ki sismik hareketlilik. Bir de Kıbrıs'ta biliyorsunuz son dönemde bir hareketlik var ama Kıbrıs bir süredir tetik alıyor. O yeni bir şey değil. Artık böyle bir orada bir enerji birikimi var.
Değil.
Ufak ufak kendisini göstermeye başladı ama.